Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na. İnşallah iyisinizdir, hepiniz keyfiniz yerindedir. Varsa bir düşünceniz, aklınızdan bir niyet geçirebilirsiniz. Bakalım hepinizin niyetinde neler var falınızda, neler bekliyor sizi. Bir üzüntü mü yaşadınız yakın zamanda, bir gözyaşı içinize akıtmış olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ve bir birisi size engel olmuş bir konuda, yani belki bu gözyaşı bununla alakalı olabilir. Ee, sanki böyle bir şeye tam niyetlenmişken e, önünüze çıkan birisi, size engel olan birisi, hani bir yere gideceksiniz de biri kapıyı tutmuş gibi karşınıza dikilen e, kaba kuvvet, biraz böyle zorbalıkla size engel olan birisi, yani olmadık, hani etik olmayan bir tavırla karşınıza çıkan birisi engel olmuş size ve karşı gelememişsiniz, yani gerisin geriye dönmüşsünüz. Döndüğünüz yerde yani yine aslında o şartlar içinde yapabileceğiniz, hedefinizi yapabileceğiniz, önünüzün açık olduğu bir yer var. Hani başka bir yol var. O size engel olan kişiye ya da duruma rağmen isteğinizi gerçekleştirebileceğiniz ama onun da farkında değil gibi görünüyorsunuz. Ee, biraz hani konu üstünde düşünürseniz farklı bir yol bulabilirsiniz ama bu kişinin size engel olması sizi e, öfkelendirmiş, yani biraz böyle hani ona olan öfkenizden belki başka bir yol düşünecek halde olmayabilirsiniz. Güzel bir haberiniz geliyor canlarım benim ee, ve bir kötü haberin ardından geliyor. Bakın önce bir e, kötü bir haber var burada. E, böyle simsiyah bir sanduka gibi e, kötü bir haber, kötü bir olay. Böyle bir şeyin ardından, hemen ardından çok daha büyük güzel bir haber geliyor canlarım benim. Bir kalabalık var ama burada. E, kalabalık da dediğim yani bir, iki, üç, dört, beş, beş kişi böyle sıraya dizilmişsiniz. Bir yokuş bir yere, böyle bir tepeye çıkıyorsunuz. Biraz e, çıkanlar şey görünüyor. Birbiriyle e, küs insanlar gibi sanki böyle hani tek sıra olmuşlar ama e, bir an önce bitse de gitsek hani lanet eder gibi böyle e, birbirinden uzak durmaya çalışan kişiler olarak görünüyor. Belki sevmediğiniz bir ortamın içinde sevmediğiniz insanlarla bir arada yapmak zorunda olduğunuz bir göreve, bir ziyarete dahil olmak zorunda kalabilirsiniz. Canlarım benim, birisine bir yardım edin ya. Yani bir konuda e, hani bir sadaka vermek olur, bir farklı bir konuda bir yardım etmek olur. E, bir şey yapın yani, bir yardım çıksın elinizden. Maddi olmak zorunda değil, manevi de olabilir. E, sizi hani bir şeyden e, koruyabilir bu. E, dediğim gibi elinizden ne geliyorsa, hani manevi bir şey de olabilir bu ama birisine bir yardımda bulunun. E, bugünlerde özellikle hani atlamayın, yani hemen yapsanız daha iyi olur sizin için. Bir şey yapmanız gerektiği görünüyor.
Biraz çetrefilli bir konu var. Ee, bu şöyle aslında arkanızdan çevrilen bir dolap olabilir. Ee, bir erkek var bu işin arkasında. Biraz böyle e, nasıl diyeyim, hani ufak tefek, sanki böyle yetkisi yokmuş gibi hiç ummadığınız kişi yani. Böyle mesela bir iş yeri düşünün. Ee, işte siz çalıştığınız ofiste e, mesela iş arkadaşlarınızdan hangisinden, işte birinden iyi kötü niyet bekleyebilirsiniz. Sizin aynı işi yapan insanlardan ama e, odada size çay getirip götüren birisinden onun bana ne zararı olur ki gibi düşünürsünüz, değil mi? Yani pozisyonu gereği yaptığınız işi bile bilmiyordur. O sadece size ve diğerlerine çay getirip götürüyordur. İşte buna benzer böyle ummadığınız e, ve hani daha böyle ufak tefek, hani konuya gücü yetmeyecek şekilde gördüğünüz bir insan var bunun ardında, bir erkek. Ee, bu ortalığı karıştıran, bu zikzakı, bu çetrefili yaratan kişi o olarak görünüyor. Belki sadece böyle bir kişinin e, diğerleri arasında laf taşıması bile problem oluyor olabilir. Bu da sizin işinize gelmiyor. Arkanızdan bir dolap dönüyor arkadaşlar. Ee, yani çok kolay olacak, yani tek adımda olacak bir şeyi böyle üç adımda yapmak zorunda kalıyorsunuz her seferinde. Hani bu tek bir konuyla da ilgili değil, böyle hani sürekli bunu yaşıyor olabilirsiniz yani. Her gün yaptığınız işi zorlaştıran, dediğim gibi bir adımda atılacak şeyi üç adımda atmak, böyle zorlaştıran bir konu. Bu kişiye dikkat edin yani. Bu daha büyük sorunlara da neden olabilir. Baş harfinde E olan bir yer, bir yol görünüyor arkadaşlar. Böyle E harfi olan bir yere gidebilirsiniz. Bir iş yeri de olabilir bu, bir şehir, bir ülke de olabilir. E harfi aydınlık bir yol olarak görünüyor size. E, şöyle de olabilir. E'nin temsil ettiği hani mesela evlilik gibi, evlilik yoluna girmek ya da eğitime başlamak gibi de düşünebilirsiniz. Bayağı büyük, belirgin çıkmış bir E harfi. E, yolda farklı dalların böyle e, hani nehrin ince kollarının birleşip böyle büyük bir e, denize akması gibi farklı şeylerin birleşmesiyle oluşuyor. Hani başka insanların desteği olabilir bu konuda. E, farklı şeyleri bir araya getirerek büyük bir şey haline getirebilirsiniz. Yani bu yolu, ana yolu besleyen incecik ufak ayrı ayrı dallar görünüyor. Bir bacağında, özellikle dizinde sıkıntı olan bir kadın e, çıkmış, yani yatıyor, e, bir dizi görünüyor, diğer dizini altına katlamış görünüyor. E, bir şekilde hani e, gerçek böyle bir sağlık problemi de olabilir dizinde veya e, elindeki kozdan ilerlemesini sağlayan iki şeyden birini kaybetmiş olabilir. Örneğin yani iki tane geliri vardır bu insanın, birini kaybetmiştir.
Bu da onun elini kolunu bağlamıştır gibi düşünebilirsiniz. İlerlemesine, hareket etmesine engel olan e, özelliklerinden e, iki, bir, ikisinden birini kaybetmiş gibi görünüyor. Onu altına katlamış, kullanmıyor. E, orada bir sıkıntı var. E, ama şey olarak hani yani ben bunun hastalık olduğunu düşünmüyorum. Gerçekten dizinde rahatsızlığı olanlarınız da olabilir aranızda veya yakın çevrenizde ama e, fiziksel rahatsızlıktan ziyade böyle bahsettiğim konuya benzer bir şey gibi görünüyor. E, elini kolunu bağlayan bir durum. Bu kişi hasta gibi değil çünkü. E, yattığı yerde düşünüyor yani diğer dize ne yapabilirim, onun yerine ne koyabilirim gibisinden böyle düşünceli çıkmış. Hasta gibi de görünmüyor. Evet, bir dileğiniz oluyor arkadaşlar. Çok yakın zamanda olacak bir dileğiniz var. Hiç de böyle olmaz gibi görünüyor. Yani olacağından ümidiniz yok açıkçası. Çok zor görünüyor yani böyle düşününce ama yine de gönlünüzden geçiriyorsunuz. Yani böyle aklınızda olan bir şey e, yakın zamanda gerçekleşecek arkadaşlar. Siz de şaşıracaksınız. Yani olmaz dediğiniz bir şey ama çok güzel çıkmış, etrafı aydınlık. E, etrafında aslında bir sürü sıkıntı var. Size olmaz gösteren de onlar zaten ama bir anda bütün o engeller yıkılacak. E, bir anda olacak bu dileğiniz. E, o yüzden hazırlıklı olun. Böyle olmaz zannettiğiniz bir şeyin de ol, olmasıyla karşılaşabilirsiniz. Birisiyle bir konuşmanız var. Size böyle e, nasihat verir gibi, sizin iyiliğiniz için sanki böyle konuşur gibi karşınızda birisi konuşuyor konuşuyor. E, ama aslında böyle e, kötü niyetle yapıyor bunu. Sanki sizin iyiliğinize gibi e, olur ya, bak şöyle saçını şöyle kes sana çok yakışır. Aslında e, çok çirkin olacağınızı biliyor o şekilde ve buna gülmek için, bundan keyif almak için sizi yanlış yönlendiren e, birisi. Tabii ki hani basit bir örnek veriyorum, bu önemli bir konuda olabilir yani öyle saç baş işi değil. Sizi yanlış yönlendiren birisi var. Ona da dikkat edin. Evet, iki ayrı kişiyle zıt düşmüşsünüz. Bu da sizi böyle bir e, aslında nasıl diyeyim, sizi besleyen bir şey haline gelmiş. Yani bir, biriyle birine inat edip bir şeyi yapmak vardır ya, sırf birine inat bir şeyi başarmak. Böyle bir zıtlaşma görünüyor. E, biriyle zıtlaşmışken hali hazırda üstüne diğer ikinci de gelince onunla da zıtlaşınca böyle bir e, makas gibi şöyle çarpı çize çize ilerleyen, e, bilmem aranızda bilenler var mı? Böyle hani katlanıp açılan önceden şeyler vardı. E, çaydanlığın altına koyardık Nihale, böyle şey gibi karo şeklinde böyle e, makaslı yani katlanıyor, açılıyor, uzuyor. Ona benzer bir makasla böyle e, o zıtlaşmalar böyle kesmiş, çarpı atmış, e, böyle bir makas gibi olmuş ilerliyorsunuz. Yani bulunduğunuz yerin dışına çıkartacak bir şey sizi. E, size sırtını dönen birisi var ama hane içinde görünüyor. Hane içinde bir küslük olabilir arkadaşlar. Birisi size bir kırgınlığı olabilir.
Bu da içine atmış zaten. Sırtını dönmüş. E, aklında ne var hiç hani size söylediği de yok yani, ama içten içe kırılmış bir şeye. Evet, hareketli, neşeli, böyle pozitif enerjisi olan birisi, hanenize yakın gelip giden birisi, böyle birisi gelip haneye bu e, biraz böyle hanedeki mevcut sıkıntıları dağıtabilir. Bu kişinin bir yardımı olabilir. Hani e, problemlerinizin çözümüne dair bir fikir verebilir, bir katkısı olabilir. E, desteğini göreceksiniz böyle bir pozitif bir insanın. Bunlar da hatta çift olarak çıkmışlar da birisinin daha böyle nasıl diyeyim, diğeri daha şey kalıyor. Çift olarak pozitifler ama birisinin etkisi burada büyük görünüyor. Evet, uzaktan gelecek güzel bir haber var ee, ama biraz böyle zamanı var. Yani yolu uzun gibi görünüyor. Parayla ilgili bir sıkıntı, hak ettiğiniz bir para, yani içeride maaşınız falan varsa e, biraz almakta zorlanabilirsiniz, gecikmeli alabilirsiniz. Böyle e, hakkınız olan bir şey biraz böyle e, parça parça verilebilir size, biraz zorla verilebilir arkadaşlar. Bu da sıkıntı yaratabilir. Ama sizin olan bir şey, onu da söyleyeyim yani. Ona sadece hazırlıklı olun. Böyle gecikebilir, beklediğiniz zaman da gelmeyebilir. Sıkıntı doğuracak bir şey gibi görünüyor bu. Planladığınız bir yol var ama yani bir türlü olmuyor. Böyle bir niyet, iki niyet, üç niyet bir türlü yapamıyorsunuz. Belki yıllardır düşündüğünüz, istediğiniz bir şey olabilir. Bir yere gitmekle ilgili. Canlarım benim ya belki e, böyle hani başka bir yere yerleşme düşünceniz falan var mı bilmiyorum, başka bir şehre. Belki hani istiyorsunuz ama bir türlü de yapamıyorsunuz. Böyle bir şey olabilir. Hani büyük bir yol, önemli bir karar, e, böyle kalıcı bir şey yani ama e, birkaç kez böyle bir niyetlenilmiş, sanki bir adım atılmış, devamı gelmemiş gibi görünüyor. Bu konu tekrar gündeme gelebilir. Bu konuda birisinin yardımını da görebilirsiniz. Ama yine olur mu olmaz mı orası da meçhul, yani daha ileri, hani daha önce attığınız bir adımdan ziyade bu defa daha büyük adımlar atabilirsiniz. Daha çok yaklaşabilirsiniz başarıya ama e, sonu yine çok böyle e, belirgin değil açıkçası. Belki de hani e, yerine getirirsiniz niyetinizi ama e, belki umduğunuzu bulamayabilirsiniz sonradan. Hani Yaptım, başardım ama beni tatmin etmedi gibi bir durum yaşanabilir. O yüzden eğer hani mesela başka bir yere yerleşmek falan düşünceniz varsa yerleşeceğiniz yeri iyi seçin. Hani e, böyle bir adım atacaksanız gittiğiniz yer sizi pişman etmesin sonradan. Bu, bu tip bir şey olabilir yani, yoksa yol aydınlık olacak gibi görünüyor ama sonucunda bir şey var yani, bir muallaklık var yine. Evet, bu kadar canlarım benim falınız. Bir başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.